Allah'ın Celle Celaluhu, madem açıldı söyleyeyim. Bunu söyleyince incinenler oluyor. İncinmesinler. Benim sözüm değil. Kimse alınganlık göstermesin. Bir kimse bir şey bilir de onu söylemezse ağzına kıyamet günü ateşten gem vurulur diyor Efendimiz Aleyhisselam. Söylememezlik olmaz, söyleyeceğiz. Allah'ın Celle Celaluhu kadınların tesettürüyle ilgili, örtünmesiyle ilgili emrinde bir değişiklik duydunuz mu? Yeni bir ayet indi mi? Yeni bir peygamber geldi mi? Duruyor. Biz neredeyiz? Yudnîne aleyhinne min celâbîbihin. Sarkıtsınlar başlarının örtülerini yukarıdan aşağıya göğüslerine doğru buyuran Allah'ın emri olduğu gibi duruyor Celle Celaluhu. Kullil mu'minat yagdudne min ebsarihinne ve yahfazne furucehunne. Söyle müminlerin kadınlarına, öncesinde erkekleri geçiyor. İffetlerini, namuslarını, ırzlarını korusunlar. Zinetlerini işte sayıyor, kocaları, çocukları, babaları filan aşağıya doğru. Bunlar hariç, bunların dışındaki kimseye göstermesinler. El ve yüzleri hariç hiçbir tarafını göstermesinler. Ayeti duruyor mu? Nur suresinin 31, Ahzab suresinin 59. ayeti kerimesi. Bir değişiklik olmadı kıymetli kardeşlerim. Yarın Mevla'nın huzuruna çıkınca Allah Kur'an-ı Kerim'inin emir ve yasaklarını yaşayıp yaşamadığımız noktasında bizim her birimizi hesaba çekecek mi? Çekecek. Başta konuşan bu kardeşiniz olmak üzere her birimizi çekecek. Dolayısıyla yaşanan hayat, günün getirdikleri, değişen şartlar, efendim moda anlayışı, bir takım imkanlar filan, bunlar bahane değil. Allah'ın olduğu yerde Celle Celaluhu, Allah'ın olduğu yerde, peygamberinin olduğu yerde, Allah'ın emrinin, peygamberinin emrinin ve yasağının olduğu yerde insanlara düşen tek şey, müminlere düşen tek şey semiyana ve atana demektir. Yani işittim ve itaat ettim. İnnemâ kâne kavlel müminîne izâ du'û ilallâhi ve rasûlihi liyahkume beynehum en yegûlû semi'na ve atana. Bu da Nur suresinden bir ayet-i kerime. Müminlerin sözü Allah ve Resulü aralarında hüküm vermek üzere çağrıldıkları zaman işittik ve itaat ettik demektir. Başka bir şey düşmez. Gençlerimizin ve insanımızın haliyle alakalı Hadis-i şerifin kalan devamını ve diğer söyleyeceğimiz hususları da inşallah gelecek haftaki sohbetimize, dersimize bırakalım. Cenab-ı Hak söylediklerimizle, dinlediklerimizle amel edebilmeyi nasip eylesin. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu zamanın şartları, efendim bölgenin şartları, günün şartları diyerek değil, Allah'ın şartları, Kur'an'ın şartları, Peygamberin sünneti diyerek yaşayanlardan olabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Cenab-ı Hak ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.